Evet, ünite üç denklem ve eşitsizlikler diyoruz. Evet arkadaşlar, bunun da alt başlığı sayı kümeleri. Önce sayı kümelerini göreceğiz. Sayı kümelerinin birincisi doğal sayılar kümesi. Doğal sayılarla başlıyorum. Arkadaşlar doğal sayılar kümesi artık biliyorsunuz N harfiyle gösterilir. Doğal sayılar N ile gösterilir. Tabii kitabımızda bu N'nin çizgisini şuraya yapıyor. Farklı olsun diye. Hatta onun gibi de yapayım ben. Şöyle yapıyor. Ama benim elime buraya yapmak daha kolay geliyor. Neden ikinci bir çizgi çiziyor ya da farklı bir puntoda yazıyor? Diğer N kümelerinden ayrılsın diye. Çünkü bu özel bir küme, sayı kümesi olduğu için arkadaşlar diğer kümelerden ayrılması için. Doğal sayılar kaçtan başlar, nasıl ilerler, kim söyler? Katılın derse. Açın mikrofonunuzu.
Sıfırdan başlar.
Buradan.
Hocam sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. Artı sonsuza kadar.
Evet, sıfır, bir, iki, üç diye başlar. Sonsuza kadar gider pozitif olarak, doğru.
Artı.
Buna biz doğal sayılar kümesi deriz. Tamam. Yazdık bunu. Sonra arkadaşlar bir de size doğal sayıların üzerine şöyle artı koyacaklar. Bu artı demek içinde sıfır yok demektir. Çünkü sıfır pozitif ya da negatif değildir. bir, iki, üç, dört diye bu kez sonsuza kadar gidecek. İşte biz bu kümeye sayma sayıları kümesi diyoruz. Üzerinde artı olursa sıfır ya da negatif sayı yok anlamına gelir. Ama bunun özel bir adı da sayma sayıları kümesidir. Doğal sayılarla ilgili söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. İkinci kümemiz arkadaşlar tam sayılar kümesi. Bu da biliyorsunuz ki Z harfiyle gösterilir.
Evet. Tam sayıları gösterirken biz bir sayı doğrusu kullanalım. sıfır, sağa doğru pozitifler gider. Sola doğru negatifler gider. Şimdi arkadaşlar biz şu sola doğru olan negatifleri negatif tam sayılar anlamında Z'nin üzerine eksi yazarak gösteririz. Sağa doğru giden pozitifleri de Z'nin üzerine artı yazarak gösteririz. Sıfır gördüğünüz gibi işareti olmayandır. Dolayısıyla biz tam sayılar kümesi dendiği zaman Z eşittir deriz.
Nötr.
Negatif tam sayılar birleşim, sıfır birleşim, pozitif tam sayılar. Tam sayılar bunlardan oluşur. Peki şu arkadaşlar, bulamadım. Ha. Sıfırdan başlayıp şuradan bu tarafa doğru giden sayılar nasıl sayılardır? Hangi sayılardır?
Diyeyim senden sonra. Acaba diyeyim eve kaç lira geldi diyeyim oraya buraya veren veren
Doğal sayılar.
Arkadaşlar birinin mikrofonu açık kaldı.
diyeyim işte.
Yusuf, mikrofonunu kapat lütfen, şimdi hata kaza çıkmasın. Heh. Burası doğal sayılardır. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz? Kümeleri yeni görmüş bir sınıf olarak. Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin nesidir arkadaşlar? Düşünün bakalım. Doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin nesidir?
Alt kümesi. Alt kümesi.
Alt kümesidir Sinan. Aferin. Not diyoruz. Doğal sayılar kümesi alt kümesidir tam sayıların. Yanına da yazalım yazıyla da. Doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Yazdığımızda sayfayı değiştireceğim.
Yazmışsınızdır sanıyorum. Değiştiriyorum.
Hocam bir dakika.
Tamam, bekliyorum. Evet, değiştiriyorum. Üçüncü sayı kümemiz arkadaşlar, rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayılar kümesi. Bu rasyonel sayılar kümesi arkadaşlar Q ile gösterilir. Şöyle. Kuyruğu biraz kalın yaparız. Bu rasyonel sayı dediğimiz sayılar arkadaşlar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Tabi burada arkadaşlar A ve B birer tam sayı olacak ama B kesinlikle sıfır olmayacak. Çünkü B sıfır olursa ne olur? Tanımsız olur. Bu çok önemli. Eğer biz Q'nun üzerine artı koyuyorsak bu pozitif rasyonel sayı demektir. Eğer Q'nun üzerine eksi koyuyorsak bu negatif rasyonel sayı demektir. Bunları bir yazalım. Örnek verelim rasyonel.
Hocam o işaret Q işareti mi?
Q ama bir kuyruk daha yapıyorum ben şöyle kalın olsun diye.
beş kilo almış, almış ama pirinç gibi çok güzel.
Yusuf'cum sen mikrofonunu açık unutma hiç, oldu mu? Ve mümkünse arkadaşlar dersteyken odanıza aile bireyleri girmesin bulunduğumuz yere. Evet. Örneğin arkadaşlar on üç bölü iki, eksi on bir bölü yirmi bir, işte beş bölü eksi on dört ya da eksi yedi bölü bir, ondan sonra yirmi iki bölü dokuz gibi. Bunlar rasyonel sayılara örnektir arkadaşlar. Rasyonel sayılardır.
Şimdi bu rasyonel sayılar arasından yazdığım on üç bölü iki, eksi on bir bölü yirmi bir, beş bölü eksi on dört, eksi yedi bölü bir, yirmi iki bölü dokuza bakalım. Bir kere eksi yukarıda da olsa, aşağıda da olsa, kesir çizgisinin önünde de olsa hiçbir şey fark etmez. Hepsi zaten eksi demektir. Yani hepsi kesir çizgisinin önündeymiş gibi davranabilirsiniz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bu sayılar arasında en çok hangisi dikkatinizi çekti?
Hocam yirmi iki bölü dokuz.
Yusuf'un yirmi iki bölü dokuz dikkatini çekmiş.
Pi sayısı değil mi hocam? Pi sayısı.
Sinan sesin gelmedi yavrum. Sinan sesin gelmiyor.
Hocam pi sayısı dedi. Pi sayısı dedi.
Hayır, şu yazılanlar arasında istiyorum ben.
Eksi yedi bölü bir.
Öykücüğüm eksi yedi bölü bir dikkatini çekti. Neden?
Çünkü eksilerde yani yedi eksilerde bir pozitif bir sam, tam sayı.
Hmm. Peki şu dikkatini çeker miydi? sekiz bölü bir deseydim.
Hocam bir sayıyı bire bölersek yani
Tam, tam, tam sayı olmuyor mu?
Heh, aferin Muhammed. Bu bir tam sayı oluyor. Eksi yedi bölü bir de tam sayı oluyor. sekiz bölü bir de tam sayı oluyor. Öyleyse tam sayılar paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. Diğer bir deyişle tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesi midir, üst kümesi midir, kapsayanı mıdır? Sizce?
Onu bunlar seviye ama sen
Ha? Tam sayılar rasyonel sayıların nesidir arkadaşlar?
alt kümesi.
Alt kümesidir. Tam sayılar alt kümesidir rasyonel sayıların. Çünkü her tam sayı, bunlar doğru yanlış boşluk doldurmada karşınıza gelir. Her tam sayı paydası bir olan bir rasyonel sayıdır. Bunu yazalım.
Evet, yazdıysanız başlık yazalım. Diğer sayı kümemiz irrasyonel sayılar kümesi. İrrasyonel arkadaşlar, bizim Türkçe'de olumsuzluk eki kelimenin sonundadır ama burada kelimenin başında. Buradaki ir, rasyonel olmayan, olumsuzluk eki, rasyonel olmayan sayılardır. Dolayısıyla rasyonel sayılar kümesi işaretinin üzerinde ne var? Tümleyen var bakın. Dolayısıyla biz bunun açıklamasını da bu şekilde yazacağız. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır. Yani rasyonel olmayan sayılardır. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır. Örneğin kök iki, kök beş, kök dışına çıkamıyor bakın. Pi, pi sayısı da e, işte biz yirmi iki bölü yedi falan deriz ama aslında rasyonel olarak yazılamaz arkadaşlar o. Bir de E diye bir sayı var. İleride öğreneceksiniz. Doğal logaritma tabanıdır bu da. İsterseniz araştırabilirsiniz bunu da. E sayısı gibi sayılar irrasyonel sayılardır. A bölü B şeklinde yazılamazlar arkadaşlar. Ve burada önemli bir hatırlatma. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların kesişimi boş kümedir. Çünkü biri diğerinin tümleyenidir burada. O yüzden kesişimleri arkadaşlar boş kümedir. Evet. Bunları yazarken ben bir yoklamamı alacağım.
Hocam,
Yoklama alıyordum canım, bir dakika. Evet, buyurun.
yani rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar ayrı küme mi oluyor?
Ayrık küme oluyor. Aynen öyle. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar ayrık kümedirler. Doğru, aferin. Evet. Bir de gerçek sayılar kümesi diyeceğiz. Ee, ama arkadaşlar süremiz doldu. Saat on bir tam. Evet.